Hay maşallah.
Evet. Bacanak.
Evet, bugün neydi günlerden? 28 miydi?
Bacanak operasyona başladı.
Allah Allah. Oh oh. Oh oh oh. Oh.
Ne oluyor ya?
Balık geliyor balık. Bacanak nasıl asılıyor bir baksana ya.
Evet, aynalıdı.
Geliyor. Parladı.
Deli gibi dönüyor vallahi.
Çupra geliyor.
Eh maşallah.
Ha. Arkadaşlar.
Evet abi.
Evet.
Ahmet Bey'den. Ahmet Bey.
Evet.
Günün ilk balığını alıyoruz.
Maşallah.
Kahveler, çaylar Ahmet Bey'den.
Hadi rastgele arkadaşlar hepinize.
10 numara.
Aldım görevde sonra.
Başlangıç, açılış tamam.
Ulan.
Abi kandırdık.
Seninki dolaşacak gene benimkine.
Aldın mı? Aldın mı?
Gene beni de çekiyorsun vallahi.
He?
<laughs> Gene beni çekiyorsun.
Gene mi sen varsın ucunda?
Hepimiz başlasak almaya abi.
Ya ne diyeceğiz biz senden böyle ya? Kolyoz ya.
Ahmet Bey aldı.
Ama şey ya. İri kolyoz yani bacanak.
Gopez, Gopez, Gopez. Gopez'e bak ya. Bu ne lan? Abo.
Ha işte.
Hey maşallah be.
Bu ne bacanak?
Kiloluğunu düşünebiliyor musun? Onun kiloluğunu.
Yok lan arkadaş, bu levrek kim olmuş lan?
Geçen adam kiloluğunu aldı onun.
Aa dur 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 tikerin batacak ya.
Yuh artık ya.
Maşallah maşallah. Ne güzel çekiyor değil mi? Hoca dur da bir kamera alalım, sen sokma onu ya. Ya nerede çekeceğiz biz seni?
Hayvan.
Kaçırırsın bak ha.
Kana bak ya hayvandan çık.
Bitirmişsin aşağıya.
Adam şov yapıyor ya.
Dün arkadaşım biriyle aynı yere atıyoruz. O alıyor, ben alamıyorum.
Abi bir sakin çek yapacak. Kamerayı
İkinci çektiğim çuprayı ona
hiç boşluk vermeyin de.
Bacanak çupraya bak bacanak.
verdim. Ondan sonra aldı gitti.
Bacanak çupraya bak çupraya vay baba.
Maşallah.
Hey yavrum benim be.
Maşallah maşallah maşallah.
Ne yapıyorsun sen ya?
Balık tutuyorum abi.
Böyle balık tutulmaz ki ya.
Maşallah.
Ayıp ama ya. Olmayan var, olan var ya.
Allah versin arkadaşlar. İnşallah hepiniz yakalarsınız.
İnşallah abi. Maşallah maşallah.
Dur kardeş dur. Dur.
Oğuzhan hadi. Ahmet Bey'e sürtünün gelin. Ahmet Bey'e sürtünün.
Ahmet Bey sırtını.
Oldu ne oldu?
Oh aslanım benim be.
Oh.
Evet, maşallah maşallah. Dur bakayım o kovayı göstereyim mi? Benim kova canlı maşallah.
Ya göremedim.
Büyük mü?
Feryat ediyor vallahi, feryat ediyor.
Kaptanımızdan güzel bir çupra şov.
Evet. Yakışır.
Valla ne kadar çupra olmasa da, kabelite olsa da.
Olsun olsun. İyi abi iyi.
<laughs>
Büyüyecek onlar daha.
İnşallah.
Evet. Güzel abi.
Ama doğal yalnız. Harbi doğal.
Ne o abi?
Evet.
Sayılıyor. Geliyor.
Bacanak balık yakaladım diyor.
Vallahi billahi geliyor.
Yine mi çıktı?
Nereydi burası bacanak?
Hayvanın ağzını artık açılmış ve son düğümü çekmişim.
Kazıklı abi.
Evet. 28. 4. ayda mı ya mesela? 4. ayda değil mi?
Evet abi.
Hadi bakalım inşallah.
Bülent çupra mı?
Evet abi.
İnşallah abi. Kocaman su 3 yol bu.
Evet aynaladı. Aynaladı maşallah maşallah güzel.
Var mı bir kilo?
Yok abi.
Yok yok normal.
Normal geldi.
Abi böyle olsun benim olsun bir şey olmaz.
İçeri içeri al içeri al.
Evet.
Artık orada razı gelmeye başladık.
Vallahi razıyız abi.
Kıvırtıyı gördük.
Evet.
Normal normal.
Bacanak şeytanın bacağını kırdı.
Kırdık en sonunda. Hadi bakalım.
Abi bunları bana göndereceğim Face'ime ha.
<laughs>
Ben de yanında durayım.
10 numara. Helal olsun sana. Yakışır. Devam devam. Hadi bakalım. Sen de bugün şov yapmaya başladın ha. Helalim var.
Samet senin bal.
Arkadaş senden hiç ses çıkmıyor ya. Vay.
Bülent! Top sende.
Suat Kaptan.
Zoom'u nereden yapıyoruz?
Çektiğine bak.
Beğenmedim mi yeri?
Çektiğine bak, çektiğine şimdi.
İnşallah.
Zoom'u nereden yapıyoruz Bülent?
Peki çentikli dalgada.
Ha tamam. Ahmet abi. Boş ver balığı göreceksin bir bize bak.
Ahmet Bey. Ahmet Bey.
Bol şans.
Bak Ahmet Bey.
Canavar.
Hemen yan yana görelim.
Ahmet abi.
Bu da elini ilahi daki.
Bülent abi devam et.
Döndüm abi.
Burası.
Çek Samet.
Ne var ki?
Ulan kolum tuttu be. Kolum.
Çek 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 çek. Kolyoz geldi.
Samet konuş.
Sırlarda.
Kolyoz mu?
Kolyoz kolyoz.
Çekler ya. Kilo. Bunlar bana kadar da.
Tam enseden yakalanmışsın ha. Evet. Yürüyoruz. Ters köşeye yatırdı balığı. Hadi bakalım.
Beni çekmiyorsun değil mi?
Hayır hayır.
Bakalım neymiş?
Öyle böyle değil abi ya. Bak.
Nasıl hacı?
Maşallah diyelim maşallah.
Çek çek çek. Bir de görsem balığı. Maşallah bakayım hadi.
Tekneye yatırmayalım.
Aynalamadı. Abi bir de görsem balığı.
Gördüm gördüm. İki tane birden hadi bakalım.
Ay maşallah baba.
Hadi bakalım çiftli geliyor çiftli. Lan ne üç tane birden geliyor üç tane. Yürü lan Oğuz. Yürü lan Oğuz. Yürü lan Oğuz. Aslan.
Be!
O neymiş ya?
Ne yaptın lan?
Üzüm salkımı üzüm. <laughs>
Al işte al al al.
Heh.
Çupra dedin al.
Allah! Bu ne lan?
Vallahi süpersin ha.
Üzüm salkımı üzüm.
Deli.
Ay maşallah.
Arkadaşlar gerçekten inşallah böyle olur hepinizin.
İnşallah abi.
Maşallah maşallah ya.
Arkadaşlar bol şans. 3 taneymiş abi.
4 olsa 4 de yakalayacak.
Allah!
Yok yine 4 tane de.
İyice kızardın ha.
Ah bebe.
Geliyor mu Samet?
Geliyor. Çek çek. Kolyoz geliyor kolyoz. Kolyoz geliyor kolyoz.
Çekemiyorum. Ya Samet. Samet. Elin kayıyor gidiyor. İçeri al içeri.
İçeriye al balığı, içeriye, balığı içeriye al.
Evet bacanak.
Geliyor abi.
Ne geliyor abi?
Karınca kararınca iyi bir şey geliyor.
Balık. Bakalım oltamızın ucuna ne diyor?
Gelmem gelmem diyor ama gelecek inşallah.
Evet 28 Nisan Kazıklı devam ediyor. Bakalım bacanak neler geliyor.
Balıkların şeyi oğlum değil herhalde.
Aynaladı. Aynaladı güzel.
O var ya çok güzel yem olur ha.
Güzel bacanak. Evet bacanak. İşte bu. İşte bu bacanak.
Çuprayı kandırdık yine.
İşte bu bacanak.
Bülent Bey çuprayı kandırdık yine.
Tokadı yedik ama. Eyvallah.
O ne abi?
Kalamarın kolları geldi. <laughs> Kalamarın kolları.
Yordu beni. Sen bir şey mi taktın?
Evet bacanak. Devam.
Devam. Dur lan.
Hadi rastgele.